Efendim, hepimizi üzen, özellikle tabii ki kardeş ülke Azerbaycan'ı yasa boğan o olay. Bakü Grozny seferini yapan Azal'a ait yolcu uçağı bildiğiniz gibi Kazakistan'ın Aktau kenti yakınlarında düşmüştü. Birçok iddia da kaza sonrasında ortaya atılmıştı. 38 kişinin hayatını kaybettiği, 29 kişinin de kurtulduğu bildirilmişti. Şimdi kazadan kurtulan yaralılar tedavi amaçlı Bakü'ye getirildi. Son gelişmeler için şimdi Azerbaycan'a, Bakü'ye hemen dönelim. Fatih Avanos tam da olay yerinde yaralıların getirildiği noktada. Fatih, pek çok iddia vardı. Hem yeni bilgiler var mı hem de orada nelere tanık oluyorsun, son bilgiler neler?
Sermin Baysalata dün sabah saatlerinde Kazakistan'ın Aktau kentinde Azerbaycan Hava Yolları'na ait bir uçağın düştüğü bildirilmişti ve hemen de arama tarama faaliyetleri başlamıştı. Siz de ifade ettiniz, 38 kişi yolcu hayatını kaybetti. 29 da yaralı vardı. Bunların içerisinde Azerbaycan vatandaşları da vardı. Ve o vatandaşlardan ilk olarak ilk grup, yaralı grup şu anda Bakü Haydar Aliyev Havalimanı'na getirildi. Azerbaycan Olağanüstü Durumlar Bakanlığı, Acil Durumlar Bakanlığı'na bağlı uçakla yaralılar getirdi ve burada sevk edilen 10 ambulansa yaralılar bu noktada yerleştiriliyor ve hemen tedavi alınacakları hastanelere sevk edilecekler. Bir taraftan yaralıların sağlığına kavuşması için mücadele, çalışmalar devam ediyor ama diğer taraftan uçağın düşmesiyle ilgili sır perdesi, soruşturma devam ediyor. Dün kara kutunun bulunduğu ifade edilmişti ve bugün de ismi açıklanmayan Azerbaycanlı makamlar Anadolu Ajansı'na da vermiş olduğu bilgi dahilinde bu noktada Aktau'da düşen uçağın Grozny kentine yaklaşırken bir Rus hava savunma sistemi tarafından vurulduğu bu noktada bildirildi. Söz konusu uçak o sırada Grozny'de, Çeçenistan'dayken, Çeçenistan hava sahasındayken yine burada harp sistemleriyle, elektronik sistemlerle GPS'inin bozulduğuna dair iddialar var ve hiçbir şekilde Grozny'ye iniş izni verilmediği, pilotun Moğaçkale'ye bu noktada yönlendirmek istediğini uçuşu ama oraya da iniş izni verilmediğinden dolayı da Kazakistan'a, Aktau'ya yönünü, istikametini çevirdiği kaydedildi. Yapılan açıklamada Azerbaycanlı yetkililer Azerbaycan için durum artık kesinlikle açıktır ifadelerini kullanıyor. Kimse bunun kasıtlı olduğunu da iddia etmiyor ama söz konusu gerçekler, deliller hem uçak havadayken yolcuların çekmiş olduğu görüntüler hem de indikten sonra yapılan tespitler aslında uçağın düşürüldüğü gerçeğini ortaya koymuştur deniliyor ve Rus tarafının da bu noktada aslında bir açıklama yapması gerektiği de kaydediliyor. Dediğimiz gibi Azerbaycanlı kaynaklar Anadolu Ajansı'na da yapmış olduğu açıklamalarda artık uçağın düşmesiyle ilgili soru işaretlerinin tamamen kalktığı, en azından Bakü tarafından, Azerbaycan tarafından bu soru işaretlerinin ortadan kalktığı görülüyor ve yapılan açıklamada bir Rus hava savunma sistemi tarafından söz konusu uçağın iletişim sisteminin aslında felç edildiği ve Rus hava sahasındaki radarlardan kaybolması da bunu açıklıyor denildi yapılan açıklamada. Ve yine o hava savunma sisteminin ateşi neticesinde de o dünkü görüntülerde aslında şarapnel izlerini görüyorduk uçağın gövdesinde, kanadında ve o izlerin de açıklamasını Rus Azerbaycan kaynakları bu şekilde yapıyor. Bir Rus hava savunma sistemi tarafından uçağın hem radar GPS sistemlerinin bozulduğu hem de hemen yakınında patlamanın etkisiyle uçakta hasar oluştuğu bu noktada ifade ediliyor. Azerbaycan tarafı bunun bilinçli, bilerek yapılmadığı kanaatinde Rus tarafının. Ancak neden Mohaçkale'ye, neden Grozny'ye iniş izni verilmediği ve uçağın GPS sisteminin bozulduktan sonra Hazar Denizi'nin diğer yakasına, Kazakistan'a neden yönlendirildiği soruları da cevap bekleyen sorular. Bu noktada da soruşturmanın devam ettiğini, Azerbaycanlı ve Kazakistanlı makamların şu an uçağın enkaz yerinde hala çalışmalarını sürdürdüğünü ifade edelim. Uçağın yapımını gerçekleştiren firma yetkilileri de o noktadaydı bugün. Onlar da analizler yaptı, onlar da bulguları bu noktada toparladı ve onlar da bir rapor sunacak. Dediğimiz gibi bundan sonra Moskova'dan bir açıklama gelecek mi? Kremlin'den bir açıklama yapılacak mı? Azerbaycanlı yetkililer resmi olarak bir açıklama yapmasa da zannediyoruz Rusya'dan bir açıklamanın önce gelmesini bekliyorlar. Bunu da ifade edelim. Azerbaycan kanalları da yerel basını da bu iddiaları güçlü bir şekilde savunduğunu ve izleyicilerine, dinleyicilerine duyurduğunun da altını çizmek istiyorum. Özellikle son 2 saattir Azerbaycan'ın bütün yayın organları, devlet yayın organları, kamu yayın organları bu iddialara güçlü bir şekilde yer veriyor. Evet, şu anda da görüyorsunuz. Dediğimiz gibi 39 hayatını kaybeden, kaza sonrasında kaybeden yolcu ve mürettebat vardı 39 ve yine 28 de yaralı vardı. Onlardan 11'inin yoğun bakımlarda olduğunu biliyoruz. Ama 7 Azerbaycanlı yaralının da şu an itibariyle artık ülkesine getirildiğini söyleyebiliriz. Şu anda ambulanslara yerleştiriliyor Azerbaycanlı yaralılar. Rus yaralılar da yine bugün tahliye edilmişti bölgeden. Onların da Rusya'ya sevk edildiği bilgisi vardı. Kimlikleri belirlenenlere bakacak olursak Kazakistan Acil Durumlar Bakanlığı hayatını kaybeden 38 kişiden 10'unun kimliğinin belirlendiğini ifade etti. 3'ü Kazakistan, 3'ü Rusya, 4'ünün de Azerbaycan vatandaşı oldu. Kimliği tespit edilen, yine bu noktada cenazelerin belirlendiği ifade edildi.
Yine hayatını kaybedenlerin rakamlarına bakacak olursak dediğimiz gibi Azerbaycan'da 37 vatandaşı bu uçaktaydı Azerbaycan'ın, 23'ü maalesef vefat etti. 16 Rus vatandaşı vardı. Onlardan 7'si hayatını kaybetti. Kırgızistan vatandaşlarından 3 kişi vardı. 3'ü de yaralı durumda kurtulduğu ifade ediliyor ama 6 Kazakistan vatandaşından 6'sının da yine vefat ettiği, toplamda da dediğimiz gibi yine 38 kişinin hayatını kaybettiği ifade edildi. İki pilotun da bu noktada kaza anında hayatını kaybettiğini hatırlatalım. Uçak ikiye bölünmüş. Ön tarafı tamamıyla imha olurken arka tarafında işte kurtulanlar da arka tarafta olan yolcular olduğunu ifade edelim. Azerbaycanlı yetkililer burada. Olağanüstü Acil Durumlar Bakanlığı yetkilileri, Sağlık Bakanlığı yetkilileri burada, ambulanslar burada. Artık yaralıların tahliye işlemi de devam ediyor diyelim. Bakü'den, Haydar Aliyev Havalimanı'ndan son notlar bu şekilde. Sözü yeniden size bırakalım.